Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Apple bir telefonda nasıl screenshot, ekran görüntüsü alabiliriz göstereceğim. üç tane farklı yöntemim var. Hadi gelin ilk yöntemden başlayalım. İlk yöntem ile telefona dokunmadan screenshot alabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın ekran resmi aldı. Sola kaydırırsam bunu otomatik direkt fotoğraflara kaydediyor. Tekrar ekran görüntüsü alayım. Soldan basarak kırpıp da bitti diyerek de yeniden fotoğraflara kaydet dersek yine galeriye kaydediyor. Peki bu nasıl oluyor? Telefonun arkasındaki Apple tuşuna çift tıklıyorum. Ekran görüntüsü alıyor. Ayarlara giriyoruz. Ayarlardan erişilebilirlik kısmına geliyoruz. Buradan dokunmayı seçeceğiz. Dokunmadan en alta geldiğimizde arkaya dokun diye bir simge var. Arkaya dokunma açık bende şu an, sizde kapalıdır. Üstüne giriyorum. Çift dokunma veya üç kez dokunma var. Ben çift dokunmayı kullanıyorum. Siz üç kez dokunmayı da kullanabilirsiniz. Çift dokunmaya geldim. Buradan ekran resmini seçiyorum. Ben buradan ekran resmini seçtiğim için çift dokunduğumda ekran resmini seçer. Yani ekran görüntüsü alır. Screenshot. Yani el fenerini açarsam, kamerayı açarsam, sallayı açarsam çift dokunurum mesela sesi açar. Çift dokunurum el fenerini açar. Bunun gibi. İkinci yöntemimiz ise telefonun klasik ses açma ve kapatma tuşuna hızlı anlık tık basıyoruz, ekran görüntüsü alıyor. Buradaki ses açma ve power tuşu. Şimdi gelelim üçüncü yönteme. Hey Siri, ekran görüntüsü al. Bakın Siri ekran görüntüsü aldı. Video işinize yaradıysa like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.